Merhaba arkadaşlar. Doğuş Koleji Türkçe öğretmenlerinden Mustafa ben. Bugün sizlerle anlatım bozukluğunu işleyeceğiz. Arkadaşlar, anlatım bozukluğu önemli bir konu. Her sene L G S'de bir ya da iki soru çıkıyor. Ee, konudan sonra bol soruyla pekiştirmelisiniz konuyu. Şimdi konuya başlayalım isterseniz. Cümle kurarken bazen anlamsal yönden, bazen de dil bilgisi yönünden kusurlu cümleler kurarız. Çoğu zaman farkında olmadan kurduğumuz bu tür cümlelerde yaptığımız hatalara anlatım bozukluğu denir. Arkadaşlar, anlatım bozuklukları aslında iki başlıkta incelenir. Bir anlamsal bozukluklar, bir de dil bilgisi e, yönünden anlatım bozuklukları olmak üzere. yedinci sınıf müfredatı sadece anlamsal bozukluklardan oluşuyor. E, dil bilgisi sekizinci sınıfta işleyecek, iş, işleyeceğiniz bir başlıktır. Şimdi anlamsal bozuklukları da biz yedi başlıkta ele alacağız. İlk başlığımıza bakalım. Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozuklukları. Eş anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. İhtiyaçlarını ve gereksinimlerini buradan alıyor. Arkadaşlar, ihtiyaç ve gereksinim sözcükleri eş anlamlı oldukları için birini cümlede kullanmak gereksizdir. Şöyle diyebilirsiniz, ihtiyaçlarını buradan alıyor diyebilirsiniz ya da gereksinimlerini buradan alıyor şeklinde söyleyebilirsiniz. Her ikisi aynı cümlede kullanılmaz arkadaşlar. Biri fazladır, atın gitsin. Benim uyarılarımı, ikazlarımı dikkate alırdı. Uyarı ve ikaz sözcükleri eş anlamlıdır. Her iki sözcüğün aynı cümlede kullanılması anlatım bozukluğunu anlatım bozukluğuna sebep olur. Arkadaşlar, aynı şeyi iki defa söylemenin bir anlamı yok çünkü. Onun için birini cümleden atmamız gerekiyor. Benim ikazlarımı dikkate alırdı diyebilirsiniz ya da benim uyarılarımı dikkate alırdı şeklinde olabilir. Kardeşimin elinden tutmasam neredeyse az kalsın düşecekti. Neredeyse ve az kalsın eş anlamlı ifadelerdir. Birini atın gitsin arkadaşlar. Kardeşimin elinden tutmasam az kalsın düşecekti diyebilirsiniz. Kardeşimin elinden tutmasam neredeyse düşecekti. Bakın, biri gerçekten gereksiz, gördüğünüz gibi attık. Diğer özelliğe bakalım. Ee, gereksiz sözcükle ilgili bir başka özelliğimize bakalım isterseniz. Cümlede yer alan bir sözcük, cümlede yer alan bir sözcük ya da ek, diğer bir sözcük ya da eki anlam olarak içinde barındırabilir. İçinde barındırabilir. Bu özelliklere sahip sözcük ya da eklerin bir arada kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar.
Bakalım arkadaşlar. Bununla ilgili e, örneklere bakalım. Ne demek istendi acaba? Yaz aylarında suda yüzmenin keyfi bambaşkadır. Şimdi arkadaşlar e, yüzmek ifadesine dikkat edin. Yüzmek dendiğinde evet ak-, e, suda yapılan bir aktivite aklımıza gelir. Su, suda yapılan bir spor aklımıza gelir. Dolayısıyla yaz aylarında yüzmenin keyfi bambaşkadır e, cümlesini kurduğumuzda e, arkadaşlar yüzmenin zaten suda olduğu anlamını buradan anlamış oluyoruz değil mi? Yani ayrıca su sözcüğünü burada bu cümlede kullanmanın bir anlamı yok. Gereksiz yere e, cümlede yer işgal ediyor. Su sözcüğünü atmanız bu cümleyi düzeltecektir. Yaz aylarında yüzmenin keyfi bambaşkadır. Yüzmek zaten suda olan bir eylemdir. Diğer cümleye bakalım. Bu elbiseyi beğenmezsen geri iade edebilirsin. Arkadaşlar bir şeyi iade etmek zaten geri vermektir. O zaman bu iki sözcük, evet bu iki ifade eş anlamlı olmasa da arkadaşlar iade etmek burada geri sözcüğünü de kapsayı, kapsayacak bir anlamda kullanılmış. Yani bu anlamı da verecek şekilde kullanılmıştır. O zaman geri sözcüğünü atabiliriz. Bu elbiseyi beğenmezsen iade edebilirsin. Lisedeki arkadaşıyla saatlerce e, yazıştı. Arkadaşlar burada bir sözcüğü eksik yazmışız. Karşılıklı, karşılıklı yazıştı şeklinde olmalı. Şimdi yazışma eylemi zaten arkadaşlar karşılıklıdır ya. Ayrıca karşılıklı sözcüğünü de cümlede kullanmak e, anlatım bozukluğuna sebep olur. Çünkü fazla kalabalık yapmış oluyor. Gereksiz bir sözcük olur bu. O zaman karşılıklı sözcüğünü atın cümleden. Galiba bu kez beklediği ilgiyi görmeyebilir. Şimdi galiba sözcüğü arkadaşlar ihtimal, e, olasılık bildiren bir sözcüktür. Görmeyebilir, göredebilir. O zaman arkadaşlar dikkat ederseniz bu ebilmek de cümleye e, ihtimal anlamı da katıyordu. Bakın burada ihtimal anlamı katmış. Görmeyebilir, görebilir. Bakın her iki anlamda var. E, ihtimal bildiren iki ifadeyi bir cümlede niye kullanalım ki, değil mi? O zaman biri burada fazlalık yapıyor. Örneğin galiba sözcüğünü buradan atabiliriz. Bu kez beklediği ilgiyi görmeyebilir e, ifadesi zaten galibayı da kapsamış oluyor. E, diğer cümleye geçelim. Amcamla birlikte köy muhtarının yanına gittik. Arkadaşlar amcamla gitmem, amcayla, amcamla bir yere e, muhtarın yanına gitmem zaten birlikte yapılmış bir eylem değil midir? Birlikte sözcüğünü burada kullanmak gereksizdir arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Deyimin yanlış anlaş, e, yanlış kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu başlığımıza bakalım. Arkadaşlar, deyimin cümlenin anlamına uygun kullanılmaması ya da deyimi oluşturan sözcüklerden birinin ya da birkaçının değiştirilmesi anlatım bozukluğuna sebep olur. Demek ki iki özellik var burada. Ya deyim kullanılan cümleye uygun olarak kullanılmamıştır ya da deyimin sözcükleri değiştirilmiştir. Ya, e, şimdi örneklere bakalım. Almayı düşündüğü arabayı detaylıca incelemiş, ona göz atmıştı. Bu cümledeki deyim göz atmak ifadesidir. Ee, şimdi cümleye bir bakarsanız almayı düşündüğü arabayı detaylıca incelemek, bir şeyi detaylıca incelemek, onu ayrıntılı bir şekilde incelemek, araştırmaktır. Peki göz atmak, bir şeye göz atmak ise arkadaşlar e, öyle üstün körü incelemeden yüzeysel olarak bakmak, incelemek anlamındadır. Dolayısıyla hem detaylıca incelemek hem de e, böyle yüzeysel incelemek, ikisi bir cümlede kullanılmış. O zaman bu deyim arkadaşlar bu cümleye olmamış. Uymamış yani. Cümlenin anlamına uymamıştır. Onun için e, burada deyim cümleye uymadığı için anlatım bozukluğu oluşmuştur. Anlatım bozukluğuna sebep olmuştur. E, diğer cümleye bakalım. Bu aralar onun aklı beş parmak yukarıda, ne dediğini bilmiyor. Arkadaşlar beş parmak yukarıda diye bir deyim yok. Bu aralar onun aklı beş karış yukarıda. Değil mi? Beş karış yukarıda şeklinde olmalı. O zaman e, burada deyim yanlış kullanılmıştır. Deyimin sözcüğü değiştirilmiştir. Burada arkadaşlar deyimleri de bilmek, deyimlere biraz aşina olmak da önemli. Bol soruyla e, bu da bu eksiklik de giderilecektir. Odayı o halde görünce kafamdan aşağı kaynar sular döküldü. Kafamdan aşağı kaynar sular dökülmek. Böyle bir deyim var mı? Yok. Bakın yine sözcük değiştirilmiş. Kafamdan değil, ne olacak? Başımdan deyim, deyimin doğrusu, doğru şekli şu şekilde. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Deyimin aslı böyledir arkadaşlar. Demek deyimlerde sözcüklerin eş anlamlılarını kullanamayız. Deyim özelliklerine göz atarsanız göreceksiniz bunu. Şimdi diğer başlığımıza geçelim. Anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu. Cümlede birbirine anlamca ters düşen karşı sözcüklerin kullanılması anlatım bozukluğuna sebep olur. Mutlaka yarın akşam burada olabilir. Arkadaşlar hem mutlaka ifadesi kullanılmış hem olabilir. Yani hem kesinlik bildiren bir sözcük hem de ihtimal bildiren bir sözcük aynı cümlede kullanılmış. Ee, bir çelişkidir bu. Mutlaka, şüphesiz, kesinlikle gibi ifadeler cümleye kesinlik anlamı katar.
E, ebilmekli olan yani yeterlilik fiili de arkadaşlar cümleye ihtimal anlamı katıyordu. O zaman burada bir çelişki olduğu için anlatım bozukluğuna sebep olmuştur. Gösteriyi yaklaşık olarak yüz on altı kişi izlemiş, e, izlemişti. Şimdi arkadaşlar burada hem yaklaşık olarak ifadesi var hem de yüz on altı kesin bir sayı var burada. Ee, burada da yani burada bir net bir sayı var. Ee, yaklaşık olarak ifadesi ise ihtimal bildirir. Dolayısıyla arkadaşlar burada da bir çelişki söz konusudur. Anlatım bozukluğuna sebep olmuştur. Hemen e, birkaç örnek daha var bu başlığımızla ilgili. Bunlara da bakalım. Şüphesiz ben de bu çalışmaya katılabilirim. Şüphesiz kelimesi arkadaşlar kesinlik bildirir. Katılabilirim, katılmaya da bilirim. Bakın bu da ihtimal bildirir. Yine kesinlik ve ihtimal bildiren ifadeler, sözcükler aynı cümlede kullanılamaz. Yine anlatım bozukluğuna sebep olmuştur. <coughs> Tam şöyle çizelim isterseniz. Tam yedi yıl kadar önce İzmir'e gitmiştik. Arkadaşlar tam kesinlik bildiriyor. yedi yıl kadar önce. Bakın bu kadar sözcüğü özellikle yedi yıl kadar önce. Tam yedi yıl değil. yedi yıla yakın net bir ifade değil. O zaman biri kesinlik bildiriyor. Biri de yine e, bir ihtimal anlamı var. Dolayısıyla arkadaşlar burada da bir e, anlatım bozukluğu yapılmıştır. Kesinlikle onlar da bizimkileri destekleyebilirler. Bakın kesinlikle sözcüğü nedir? Kesinlikle sözcüğü e, arkadaşlar evet kesinlik bildirirken ebilmek, bakın yine ihtimal bildiren bir ifade var. İki sözcük dedik ki bir arada kesinlik ve ihtimal bildiren sözcükler aynı cümlede kullanılırsa anlatım bozukluğuna sebep olur. Diğer başlığımıza geçiyoruz. Sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu. Sözcüğün cümlede yanlış yerde kullanılması anlatım bozukluğuna, cümleden farklı anlamlar çıkarılmasına sebep olur. Şimdi cümleye baktığınız zaman asıl kastedilen nedir aslında? Asıl o cümlede ne söylenmek isteniyor? Buna öncelikle dikkat etmeniz gerekiyor. Bugün çok başım ağrıyor. Çok baş. Bir sürü başı var herhalde. Bugün çok başım ağrıyor. Bir sürü başı var ve hepsi ağrıyor. Bakın böyle bir anlam çıkıyor burada. Halbuki burada söylenmek istenen nedir? Bugün başım çok ağrıyor. Bugün başım çok ağrıyor. Bu iki sözcüğün yeri değiştirilirse düzelir. Bugün başım çok ağrıyor şeklinde olmalı. Ağrısız kulak delinir. Ağrısız delinme olayı ağrısız kulağa yapılıyormuş sanki.
Değil mi? Delme olayı ağrısız kulağa yapılıyormuş gibi bir anlam oluyor sanki. Dolayısıyla yine bir bozukluk var burada. Hatta bu arkadaşlar birçok e, birçok esnaf, yani mesela kuyumcularda falan bu, bu şekilde yazıldığını da görebilirsiniz. Bu yanlıştır. Ağrısız kulak olmaz. Kulak ağrısız delinir. O zaman bu iki sözcük yine yer değiştirmeli. Deftersiz kitapsız sınıf. Deftersiz kitapsız sınıfa öğrenci almam demişti. Deftersiz kitapsız sınıf. Burada kastedilen deftersiz kitapsız sınıf mı? Hayır. Burada e, aslında e, doğrusu nasıl olmalı? Sınıfa deftersiz kitapsız öğrenci almam. Yani deftersiz kitapsız öğrenci olmalı. Deftersiz kitapsız sınıf değil. O zaman şu ifadelerin yeri değiştirilirse sınıfa deftersiz kitapsız öğrenci almam demişti. Yeni masamıza oturmuştuk ki bir görevli geldi. Arkadaşlar burada yeni olan masa değil, yeni masa. Burada kastedilen yeni masa değil. Eylem, oturma eylemi. Kastedilen yeni olan oturma eylemidir. Yani yeni oturmak. Masamıza yeni oturmuştuk ki bir görevli geldi. O zaman şu ikisinin yeri değiştirilirse masamıza yeni oturmuştuk ki bir görevli geldi şeklinde olmalı. İlk yarışmaya katılan adayı tanıtmak istiyor. Burada kastedilen ilk yarışma değil, ilk katılmaktır arkadaşlar. İlk katılmak. O zaman yarışmaya ilk katılan adayı tanıtmak istiyoruz. Bu ikisinin yeri değiştirilirse cümle düzelmiş olur. Yarışmaya ilk katılan aday adayı tanıtmak istiyoruz şeklinde olmalı. Kontrolsüz yola çıkmak kazalara sebep olur. Kontrolsüz yol değil arkadaşlar. E, kontrolsüz çıkmak kastedilen kontrolsüz çıkmaktır aslında. Yola kontrolsüz çıkmak kazalara sebep olur şeklinde olmalı. Yine bu iki sözcüğün yerini değiştirirseniz cümleyi düzeltmiş olursunuz arkadaşlar. Hemen son cümlemize bakalım. Çok iyi ödevlerini yapan öğrencilere ödül verildi. Çok iyi ödev. Kastedilen bu mu? Hayır. Ödevlerini çok iyi yapan. Aslında çok iyi olan yapma eylemi. Yoksa çok iyi olan ödev değil. O zaman bu iki sözcüğün yeri değiştirilirse ödevlerini çok iyi yapan öğrencilere ödül verildi şeklinde olursa cümlemiz düzelmiş olur arkadaşlar. Hemen altıncı maddemize bakıyoruz.
Evet. Anlam belirsizliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu e, maddemize bakalım. Bazen kişi zamiri kullanmamak varlığın varlığın durumun ikinci tekil kişiye mi, üçüncü tekil kişiye mi ait olduğunun bilinmemesine sebep olur. İkinci tekil kişi kimdir? Ben, sen değil mi? Sen. Peki üçüncü tekil kişi kimdir? O. Aslında burada şunu demek istiyor arkadaşlar. Örneklere bir dikkat ederseniz bir cümlenin başına, bir cümlenin başına hem bir cümle hem senin hem de onun e, zamirlerini alabiliyorsa orada bir anlam belirsizliği e, vardır. Çünkü bir zamir olmalı. Yani ya sen olmalı ya o olmalı. İkisini alabiliyorsa orada belirsizlik var. Hangi kişiye göre cümlenin kurulmuş olduğu belli olmaz bu durumda. Bakalım isterseniz. Kardeşini dün de çarşıda görmüştüm. Onun kardeşini dün de çarşıda görmüştüm. Senin kardeşini dün de çarşıda görmüştüm. Bakın her ikisi de oluyor. Her ikisi de olduğu için arkadaşlar yani birisi olmalı. İki tane olamaz çünkü. O zaman senin desek yeterlidir. Bakın hem senin alabiliyor hem onun alabiliyor. Halbuki birini alması gerekiyor. Eğer birden fazla zamiri alıyorsa demek ki bir cümle orada anlam belirsizliği oluşmuş olur. Derse fazla katılmadığını söyledi. Senin derse fazla katılmadığını söyledi. Onun derse fazla katılmadığını söyledi. Her ikisini aldığı için arkadaşlar birini getirmeniz gerekiyor. Yani bu cümlede biri kullanılmalı. Cümlede yazılmalı hatta. Onun yazalım. İsterseniz senin de yazabilirsiniz. Buraya isterseniz onun yazabilirsiniz. Fark etmez. Yani ikisinden biri mut, ikisinden biri olmalı. Senin fikirlerine hepimiz gerçekten değer veriyoruz. Onun fikirlerine hepimiz gerçekten değer veriyoruz. Bakın her ikisini aldığı için o zaman yine bir zamir eksikliği var. Zamir eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu. Yani zamir böyle olmayınca aslında e, ne oluyor? Anlam belirsizliği oluşmuş oluyor. Geleceğini bilmediğimiz için hazırlık yapmamıştık. Senin geleceğini bilmediğimiz için hazırlık yapmamıştık. Onun geleceğini bilmediğimiz için hazırlık yapmamıştık. Bakın her ikisini her ikisini de alabildiği için bir belirsizlik söz konusu. O zaman bir tanesi olmalı. Onun yazalım ya da senin de yazabilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Şimdi bazen noktalama işaretlerini kullanmamakta anlatım bozukluğuna sebep olur. Anlam belirsizliğine sebep olur arkadaşlar. Genç doktorun söylediklerini dikkatlice dinliyordu. Şimdi burada iki anlam çıkarılabilir. Genç doktorun e, söylediklerini birisi dikkatlice dinliyormuş anlamı çıkabilir. Ya da bir genç doktorun söylediklerini dikkatlice dinliyormuş. Acaba bu anlamda mı? Bakın e, iki anlamda çıkarılabiliyor. O zaman bu e, uygun noktalama işaretiyle e, bu Belirsizlik giderilebilir. Genç, evet genç kişi yani doktorun söylediklerini dikkatlice dinliyordu. Bakın virgülle bu iş halloldu. Belirsizlik ortadan e, kaldırılmış oldu. İhtiyar adamı uzun süre azarladı. İhtiyar adamı uzun süre azarladı. Sanki birisi ihtiyar adamı uzun süre azarlamış ya da ihtiyar birisi başka bir adamı uzun süre azarlamış. Bakın iki tane anlam buradan çıkarılabiliyor. O zaman virgülle bakın ne yapabiliriz? Bunu düzeltebiliriz. İhtiyar adamı uzun süre azarladı. İhtiyar olan kişi bir adamı uzun süre azarlamış anlamı direkt çıkarılır, çıkarılır, tek anlam çıkarılır. O zaman burada virgülle bu belirsizlik ortadan kaldırılmış oldu. Son maddemize bakalım arkadaşlar. Sıralama ve mantık hatası. <clears throat> Şimdi cümlede verilen kavramların önem sırasının karıştırılması anlatım bozukluğuna yol açar. Arkadaşlar bir cümle kurduğunuzda yani e, önemli olan kavram mı önce gelmeli yoksa e, daha önemsiz olan mı gelmeli? Buna bununla ilgili bir başlık bu. İsterseniz bakalım örneklere. O salata yapmayı bırak, yemek bile yapamaz. O salata yapmayı bırak, yemek bile yapamaz. Sanki salata bu cümlede arkadaşlar, sanki salata yapmak yemek yapmaktan daha zormuş gibi, daha önemliymiş gibi e, değil mi? Bu şekilde verilmiş. Halbuki yani burada önem sırasında bir sıkıntı var. Halbuki yemek yapmak salata yapmaktan daha zordur, daha önemlidir. Ama bu cümleye göre salata ön plana çıkarılmış. O zaman bu cümle normalde nasıl olmalı? O yemek yapmayı bırak, salata bile yapamaz şeklinde olmalı. O, o yemek yapmayı bırak, salata bile yapamaz şeklinde olursa doğrusu doğru cümleyi kurmuş oluruz. Yazsam mı? O yemek yapmayı bırak, yapmayı bırak, salata bile yapamaz. Salata bile cümlemiz arkadaşlar doğrusu bu şekilde olacak. Kazada ölebilir, hatta yaralanabilirdin. Sanki yaralanabilmek ölmekten daha önemliymiş gibi, değil mi? Burada da bir sıkıntı var. Halbuki ölmek yani daha önemli, daha değil mi ön planda olması gereken kavramken yaralanmak ön plana alınmış. O zaman bu cümle nasıl olmalı? Kazada yaralanabilir, hatta ölebilirdin şeklinde olmalı. Kazada yaralanabilir, Yaralanabilir. Hatta ölebilirdin. Düzenli çalışmazsanız sınıfta kalırsınız. Hatta birkaç zayıfınız bile olabilir. Arkadaşlar burada düzenli çalışmazsanız sınıfta kalırsınız. Hatta birkaç zayıfınız bile olabilir. Bu e, burada sanki zayıf almak sınıfta kalmaktan daha önemliymiş gibi arkadaşlar bu şekilde ifade edilmiş. Doğrusu nasıl olmalı? Düzenli çalışmazsanız zayıf alabilir, hatta sınıfta bile kalabilirsiniz şeklinde olmalıdır, değil mi? Doğrusu böyle olur. Şimdi diğer maddemize bakalım. Cümle içerisinde yapılan sıralama hataları anlatım bozukluğuna yol açar. Bu da yine arkadaşlar sıralama ile ilgili bir sıkıntıdır. Fatma yirmi bir oya karşı on iki oyla sınıf başkanı seçildi. Şimdi arkadaşlar burada sanki bir taraftan on iki oy var, bir tarafta yirmi bir oy var. Sanki on iki oy, e, yani on iki oyla bir başkan seçilebilirken yirmi bir ile seçilemiyor. Mantıksızlık var değil mi? Fatma on iki oya karşı yirmi bir oyla sınıf başkanı seçilmeli. Fatma on iki oya karşı yirmi bir oyla evet sınıf başkanı seçildi şeklinde olmalıdır arkadaşlar. Ee, burada evet arkadaşlar bir maddemizi e, atlamışız. Onu da hemen ekleyerek işliyoruz ve konuyu bu şekilde bitireceğiz. Yanlış sözcüğün e, kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu maddemize bakalım isterseniz. Şekil ve anlam bakımından birbirine benzeyen sözcüklerden o cümle için uygun olmayanın kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Sahilde çektiği resimlere bakıyorduk. Arkadaşlar çoğumuz günlük yaşamda böyle kullanırız. Yani e, bir resmimi çeker misin gibi. Halbuki arkadaşlar normalde resim çekilmez. Resim çizilir, yapılır, fotoğraf çekilir değil mi? O zaman sahilde çektiği resimlere bakıyorduk değil de sahilde çektiği fotoğraflara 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 bakıyorduk şeklinde olmalı. Akıl, akıllı telefonların fiyatları oldukça pahalıydı. Arkadaşlar şimdi pahalı sözcüğü e, fiyatı yüksek olan demektir normalde. Biz bunu da günlük yaşamda çok kullanırız. Fiyatları pahalıydı. Bunun fiyatı çok pahalı. Halbuki bu kullanım arkadaşlar normalde yanlış. Yani fiyatın pahalı olması ifadesi normalde yanlıştır. Ee, bir şeyin fiyatı pahalı olmaz. Bir şeyin fiyatı yüksek olur ya da düşük olur. Ee, ama dediğim gibi biz günlük yaşamda kullansak da doğrusu yüksek. Akıllı telefonların fiyatları oldukça yüksekti şeklinde olmalı. Ee, burada anlatılmak istenen fiyatın fazla olduğudur arkadaşlar. Tamam mı? Onun için pahalı sözcüğün yerine yüksek sözcüğü getirilmelidir. Senin sayende babamdan azar işittim. Arkadaşlar cümle ba- babadan azar işitmişsin ama senin sayende. Normalde birinin sayesinde, senin sayende sınıfı geçtim. Senin sayende başarım arttı. Bakın sayende ifadesini normalde biz olumlu cümlelerde kullanır, kullanırız ama bu cümle aslında olumsuz bir cümle. Senin sayende babamdan azar işittim değil de senin yüzünden babamdan azar işittim şeklinde olmalı arkadaşlar. Ee, doğrusu böyle olacak. Van Gölü de kuraklık tehlikesi yaşıyor. Arkadaşlar kuraklık çölde olur, karada olur. Şimdi bir gölde kuraklık olmaz. Gölde ne olur? Kuruma olur. O zaman Van Gölü de kuruma tehlikesi yaşıyor. Kuruma. Bakın sözcükler yazım olarak birbirine benziyor. Bazı sözcükler birbirine yazım olarak benziyor. Ee, ya da sözcükleri yanlış kullanıyoruz. İşte bu tip sebeplerden anlatım bozuklukları oluşuyor. Son cümlemize bakalım. Maçın sonunu öğrenmeden gitmiştik. Maçın sonu, maçın bitimi değil mi? Burada maçın bitimini öğrenmeden gitmiştik. Yani bir kere mantıksız. Maçın e, sonunu öğrenmeden değil, maçın skorunu, e, e, sonucunu, bakın sonucunu, kaç kaç kalındığını öğrenmeden gitmiştik. Aslında burada sonu değil, sonucu kastediliyor. Maçın sonucunu Öğrenmeden gitmiştik. Ee, yazım olarak burada yine birbirine benziyor ama aslında bu kullanım yanlış arkadaşlar. Doğrusu bu şekilde olmalı. Arkadaşlar, anlatım bozukluğuyla ilgili e, anlatabileceklerim bu kadar. İnşallah e, bununla ilgili bir etkinlik videosu da e, atacağım. Bunlarla ilgili lütfen bol soru çözün. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.